Fani Bey'in YouTube kanalımıza geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte Samsung televizyonda YouTube oturumu nasıl açılır? Yani YouTube'a giriş nasıl yapılır? Bu tarzdaki sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın, bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir ve bu sayede bizleri destekleyebilirsiniz. Samsung televizyonda YouTube oturumu açmak için kullanıcı adı ve şifrenizi girmeniz gerekmektedir şifrenizi unutmanız halinde şifremi unuttum butonuna basın. Yani şifrenizi unutabilirsiniz. Şifremi unuttum bağlantısını tıklayarak elektronik posta adresinize bir şifre sıfırlama linki gönderilmesini sağlayabilir. Ve bu sayede siz de Samsung televizyonunuzda YouTube oturumunu kolaylıkla açabilir ve YouTube'a giriş yaparak işte video deneyimi vesaire yaşayabilirsiniz. Bu videomuzda Samsung televizyonda YouTube oturumu nasıl açılır bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.